Videonun kalitesine dikkatimi çeken önden aydınlatma yetersiz gibi sanki. Daha böyle güzel gözükebilir. Ha diyebilirsin ki gidip bir yerden bir tane o ring light'lardan al. Kameranın etrafına ışık olsun. O şekilde çöz. <laughs> Ama sonuçta bu kanalın adı bunu nereden alabilirim değil. O yüzden de gereksiz seviye yüksek bir RGB ring light yapacağız. Bununla ne olur ya? Öncelikle 5 voltla çalışan adreslenebilir RGB ledler lazım. Bir mikro denetleyici. Bu kart STM32 F030 demo board. Şu an elimdeki en dandik kart bu olduğu için bunu kullanacağız. Bir de daire ya da ne şekilde istiyorsanız artık ledleri üzerine dizmek için zemin ya da kasa. Ben de 3D yazıcı olduğu için böyle bir şey yaptım. Ama herhangi bir plastik kapak falan da kesilerek yapılabilir. Zaten tek amacı ledleri bir arada tutmak. Ama dairenin çapına göre kaç led koyacağımızı hesaplayacağız. O yüzden elinizdeki led'e göre ya da kaç led koymak istediğinize göre ayarlamanız lazım tabi. Önce belirlediğimiz şekle bu ledleri sığdırabilmek için bu bağlantı noktalarının tam ortasından ne getirecek şekilde kesmemiz lazım. Bunu herhangi bir tane keskin normal bir makasla yapabiliriz. Tam ortasına kesip sonra buralardan lehimleyip birleştireceğiz. Ben burayı hızlandırıyorum. Beklemeye gerek yok. Hepsi aynı işlem çünkü. LED'ler kesildi, hazır. Şimdi bunları o benim dairenin içine sığdıracağız ama burada işte içine böyle dizmeden önce bir şema çıkarmakta fayda var. İlk önce bir şema çıkaralım. Burada benim aklıma gelen en ideal, en kolay yol bir A4 kağıda zaten elimizde olan kabın dışından çizgilerini çizerek şeklini çıkarmak. Sonra onun üzerine yapıştırarak ne kadar lazım, ne kadar yan yana koyacağız onu görmüş oluyoruz. Şemayı çıkardıktan sonra ledleri arkasındaki yapışkanı söküp aralarında çok bir boşluk kalmayacak şekilde, çünkü lehimlemede aralarında çok boşluk kalmaması lazım ve ışığın da homojen, yani birbirine karışarak böyle düzgün bir görüntü vermesi için birbirine mümkün mertebe yakın bir şekilde diziyoruz. Bakalım yani kaç tane sığıyor. Sonra lehimleme kısmına geçiyoruz. Sonuncuyu yapıştırdıktan sonra da zaten şu an tamam. Birbirine bağlamadan önce ilk önce bir kontrol edelim tam sığıyor mu? Mesela üzerine doğru şey yapıyorum. Oynatabiliyorum çünkü arkası yapıştığı için kağıda. Şu an sıkıntı yok. Sonra kenarlarından kesip bir şey yapalım. Gereksiz kağıt taraflarını bir atalım. Sonradan da aralarındaki lehimlemeyi yapmaya başlayacağız.
Tamam. Şimdi bu orta kısımdaki zımbırtıyı da kesip çıkardık mı bu taraf tamam zaten. Burada tüm bölümleri birbirine lehimlememiz gerekecek. Burada devamlılık olması gerekiyor tamamen. Başlangıç noktası olarak burayı belirledim. Bağlamak için de böyle bir Ethernet kablosunun içerisinden çıkarılan telleri kullanabilirsiniz. Çünkü hafif böyle direnç gösteriyor. Lehimlemesi daha kolay olabilir, daha sağlam olabilir. Bir soyma cihazıyla soyabilirsiniz ya da bir penseyle falan da soyabilirsiniz. Sonra bunları o kestiğimiz led bölümleri birbirine bağlamak için kullanacağız. Elinizde eğer varsa böyle bir lehim pastası kullanırsanız işi biraz daha kolaylaştırabilir. Ben o yüzden aralarına böyle süreceğim. Lehimleme yaparken dikkat etmemiz gereken noktalardan biri, bütün parçalar birbirine kısa devre olarak bağlı olacak. Ancak sadece ana belirlediğimiz bağlantı noktasında DIN kablosu tam daire dolaşmayacak. Yani başından sonuna kadar gelecek ama ilk modülle son modülün arasında kısa devre olmayacak. Ama 5 volt ve GND pinleri kısa devre olabilir. Zaten ekranda resim olarak da var. Oraya bakarak yapabilirsiniz. Geri kalan, yani o ilk kabloları bağladığınız nokta haricinde bütün o 3 tel bir sonraki modüle kısa devre olarak bağlanması gerekiyor. Açıklamasını yaptığım için zaten bu lehim kısmında hızlı bir şekilde geçiyorum. Videoyu uzun tutmayalım. Aa, nasıl klişe bir şey yaptım. Bugünleri de görmek varmış ya. Neyse, bittiğinde böyle bir şey olarak gözüküyor. Sonunda sadece bağlantı noktaları var. Bir sonraki videoda da artık kodunu yazıp bağlantı yapıp testini yapacağız. Az önceki hareketten sonra ben buradan hızlıca uzaklaşmak istiyorum. O videoda görüşmek üzere.